Herkese merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu serileri çok sevdiniz arkadaşlar. Dördüncü serimiz Sude'yi ne kadar iyi tanıyoruz, Polat'ı ne kadar iyi tanıyoruz, annemi ne kadar iyi tanıyoruz, babamı ne kadar iyi tanıyoruz.
Evet.
Çektik. Bu seriyi çok sevdiniz. Devam ediyoruz. En son seri başka bir şey kalmıyor değil mi?
Yok.
Kalmıyor.
Ya da en son eşimle birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekebiliriz arkadaşlar. Sorularımız geliyor arkadaşlar. Geçen annemi ne kadar ödülünü Sudenaz kazandı.
Evet.
Ama kıyası yarışma oldu. 7-6 bitti herhalde ise. Hadi bakalım.
Bismillah.
Evet, benim uğurlu sayım kaç?
Birden kaça kadar var?
10'a kadar. Ben yazdım. Sizleri bekliyorum.
Çift mi tek mi?
Söylemeyeceksin. Aa,
Çift mi tek mi onu
Tek,
söyleme bana,
söyle.
tek.
söyleme.
Yazdım.
Göster.
7.
8.
7 idi.
Oh.
Sude 1-0 önde. Bakalım kim iyi tanıyor göreceğiz arkadaşlar.
8 tek diyor Polat.
8'te tek.
Evet. Yeni sorumuz geliyor.
Kaç kaç?
Yeni sorumuz geliyor.
1 0.
Benim hayalimi kurduğum iki şey nedir?
Aha, ben onu biliyorum.
<laughs> Yani bu hayalim var yani.
Yazdım.
Gösterin.
Bahçeli ev.
Araba sahip olmak.
Bir de filmde oynamak.
Araba ve evde.
Ne?
Ben de araba. Ama
Baba sen neden böyle yapıyorsun?
Polat. <laughs>
Babam cidden.
Sude ev dedi.
Sude lütfen.
Tamam.
Araba ev sahibi olmak. Çünkü ölmeden bir araba bir ev sahibi olmak istiyorum.
Baba sen var ya.
Kaç kaç?
Cidden sen Allah aşkına büyüyünce şey olmak istemiyor muydun?
1-1 oldu.
Hayalin değil miydi? Ben ünlü olacağım, ünlü olacağım falan demiyor muydun?
Tamam da ben zaten ünlüyüm artık.
Yo, ünlü değilsin ki, fenomensin. Ünlüler ne kadar büyük.
Tamam da sonuçta kendi kanalımın tamam filmini yönetiyorum sonuçta. Yani eskiden filmde oynuyordum ama şimdi kendi film öyle değil mi arkadaşlar?
Ya cidden ya.
Şu an kendi filmimi üretiyorum.
Şimdi
Yemin ederim ki Allah aşkına arkadaşlar gidin bizim eski videolarımıza bakın. Orada kendi ağzıyla söylüyor. Gidin bakın Allah aşkına gidin bakın.
Evet.
1-1.
1-1 arkadaşlar.
Kaşıma.
En sevdiğim şehir.
Neydi babamın en sevdiği şehir ya? Bir dakika. <laughs>
Ben o şehri seviyorum abi. Yani o şehri seviyorum. Gerçekten seviyorum.
Yazdım.
Şehir mi? Dur bir dakika.
Bak bakma.
Kimse bilemeyecek.
Baş harfi söyle.
Hayır canım.
Polat da bilsin.
Hayır bilmesin. Hayır onu başardığını söylesem herkes bilir.
Baş harfi söyle.
Hayır.
Polat baş harfi.
Süremiz doluyor.
Ben bir daha yazayım.
Abicim o şehri nasıl bilmiyorsun?
Baş harfi.
Ben o şehri çok seviyorum yani. Gidiyorum sürekli de. Hadi.
O şehir mi?
Yakın bize yani hadi.
Ben onu bil.
İstanbul şehir değil ki.
Ya nasıl şehir değil ya?
İstanbul şehir değil.
Ne? Kasaba mı? Köy mü?
Yo.
Abi 10, 9, 8,
İl.
<laughs>
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
İstanbul.
<laughs> İstanbul.
<laughs> Kaç kaç?
İstanbul
2-2. Baba 2.
Bir de geri sayım yapıyor ya.
2-2 oldu. Ne yapayım? Yazmışsın, onu mu bekleyeceğim?
2-2. Ben babamı görüyorum ki.
<laughs> En sevdiğim renk.
Bak baba bunu değiştirsen var ya sana yuh derim bak.
Neydi ya bu?
Geçen birbirimizi ne kadar tanıyoruz da yazmış söylemiştim bunu.
Evet baba. Evet baba, buna hayır der.
Oğlum yapmayın hareket.
Bir siyah.
Mor.
Ya sen...
Baba sen niye bu kadar? Baba cidden sen o
Altın da mor. Ya baba sen nasıl mor seviyorsun?
Şimdi ben beyaz.
kadar yalan söylüyorsun.
Aa beyaz doğru.
Sen beyaz rengi sevmiyor muydun?
Beyaz mı?
Abi doğru, ben beyaz seviyorum.
Sen mor rengi sevmiyorsun ki.
Kaç kaç?
Sen mor rengi seviyorsun demiyorsun ki.
Öğrenebilir miyim? Kaç kaç?
Beyaz arkadaşlar doğru söylüyor. Ben beyaz seviyorum.
Kaç kaç? 3-2.
Bir de gülüyor ya orada kı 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 kı.
Tamam beyaz. 2-1 Sude önde.
Kendisi bana diyordu ki bak hile yapma hile yapma kendisi.
3-3. 3-2.
3-2 tamam. 3-2.
3-2.
Yeni soru. En sevdiğim dizi. Bunu bilemezsin.
Bilirim ben bunu.
Eski mi?
Hayır canım, yeni, ben şu an onu izliyorum şu an.
Aa biliyorum. <laughs>
Şey neydi ya, dur.
Gelsin hayat bildiği gibi.
Kardeşlerim çünkü hep ağlıyor kardeşlerim.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi.
Ne?
Ben bunu biliyorum. Babam geçen izledi.
Evet, şu an bunu izliyorum arkadaşlar. Eskiden Teşkilat'ı izliyordum.
Hayır eskiden şey izliyordum. Polat Alemdar izliyordum.
Tamam, hayır.
O bitmeden
Polat bitti canım. Teşkilat'ı izliyordum TRT 1'de. Şimdi Gelsin Hayat Bildiği Gibi izliyorum. Buradan Gelsin Hayat Bildiği Gibi oyuncularına selam söylüyorum.
<laughs> Sanki seni görecekler ha.
Alek.
Evet.
Sanki seni görecekler.
<laughs> Ne alaka ya?
Kaç kaç?
Abi ben seviyorum o diziyi. Gerçekten çok güzel.
4-4.
Ne 4-4'ü ya?
Gel. Kardeşlerim çok seviyor.
Ha pardon 4-2.
3-2'di, 4-2 oldu.
4.
Yeni sorumuz geliyor.
Şakala var ya. Babamın en sevdiği yemek.
En sevdiğim yemek. Her zaman söyledim, değişmeyecek abi. Her videoda söyledim.
Dur, aha vallahi biliyorum.
Her yemekte de söyledim.
Ya babamın neydi ya?
Bak yazsın bekle. Gösterdin değil mi? Niye gösterdin ben gördüm.
Göstermedim. Göstersem yazardı.
Vallahi göstermedi.
3, 2, 1.
Mantı.
Kanat.
Mantı.
Ya bu nasıl oluyor ya? Sen kanat hep söylüyorsun.
Tamam dışarı.
Babam hep... Sen niye orada göster böyle yaptın?
Hayır, dışarıda mantı.
Kameralara yakalandım.
Tamam, bakacağız. Abi gösterdim arkadaşlar. Gösterdim Polat'a.
Bak böyle yaptı.
5-2.
Sadece şöyle.
Böyle yaptı.
5-2.
<laughs> 5-2.
Görmedi zaten.
Ya.
Ez, çerez, mayonez, fotosentez, patates.
Bak style. Sus ya.
En çok dinlediğim şarkı tarzı.
Tarz.
Tarz.
Ha biliyorum. Şarkı sanatçının adını yazabilir miyiz?
Abi ben her türlü şarkıyı dinliyorum.
Dur ya dur.
Hayır sen bir tane seviyorsun. Adam seviyor. Sen onu dinliyorsun.
Yok abi, ben hayır abi, ben şunu dinliyorum.
Valla baba yalan söylersen bak.
Hayır. Arabada da onun bütün şarkıları var.
Yazdım.
Kurtuluş Kuş.
Babayak. <laughs> Ben kurtuluş yazdım.
Babaya geç.
Sonra gittim babayak yazdım.
<laughs> Ne yapayım?
Kaç kaç?
6-2 oldu. Polat.
Bak şimdi 6-2'den ta nereye gel.
Hadi Polat gel. Abi Sude beni çok iyi tanıyor.
Geleceğim.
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 Ayakkabı numaram kaç?
42.
42.
42.
Kaç kaç? 7-3.
7-3. Arkadaşlar bu arada soruların sayesinde siz de beni tanımış oluyorsunuz.
Arkadaşlar ben Trabzon'da konuşuyorum, geleceğim. <laughs>
Elhamdülillah. Geliyor. Abi en sevdiğim arkadaşım diyorum da benim en sevdiğim arkadaşım
Gelmem. Baba bunu ben nereden bileyim?
Eski mi yeni mi? Senin eskiden hep takıldığın tayfan vardı senin.
Abi ben E ile başlıyor.
Senin tayfan vardı.
ne zaman? Eskiden mi?
Şey eski hareketeyken onlar senin çok iyi arkadaşındı.
Ya bana ben onu
Tam da
Şu anda senin en
bilmiyorum.
şu an
iyi arkadaşın yok senin.
E ile başlıyor senin arkadaşın.
yok. Vallahi benim şu an en iyi arkadaşım yok arkadaşlar.
Yeni tanıdıklarım ama onlar sayılmaz çünkü senin en sevdiğin arkadaşın değil.
Ama yeni video çektik.
Ben senin yanındaki hepsinin bir adını biliyorum.
Ben nereden bileyim onların adlarını?
Söyleyeyim mi?
Tamam ama şu an en sevdiğim arkadaşım yok ki.
İşte onların adlarını biliyor musun?
Ali,
Hayır, Emircan. Sana bilemiyorum.
Eskiden.
Ali abi, Emir.
Abi bu soruyu geç. Benim en sevdiğim arkadaşım yok.
Tamam geç.
Samet abi,
Bu soruyu geç.
Geç.
Hamit abi.
Yeni soru geliyor.
<laughs>
Kaç doğumluyum? Hadi.
<laughs> Sen 41. Aa baba valla bekle.
Kaç doğumluyum? Abi öyle olmaz ama sen yanlış yapıyorsun. Öyle olmaz.
Ben ne yazdım?
5, 3, 2, 1, 0.
Baba hayır.
Kaldırdım.
1984.
1981.
1982.
Aa ya çok yakın. Sen 41 yaşında değil misin?
40 yaşındayım.
Yo sen 41 yaşındasın.
40 yaşındayım.
Arkadaşlar.
Sen 41'e girmedin.
Ya kimliğimi göstereyim şimdi canlı yayında.
Göster bana göster.
Canlı yayında nasıl göstereyim?
Canlı yayın.
Pardon videoda.
Bana göster bana buna.
Ah gösteriyorum.
Göster bana.
Şimdi şu oldu, bizi şey yaparlar.
Bakayım bunu.
O değil.
O.
Betül'ün.
O bu.
Bana göster onu. Ya.
Ne oldu?
<laughs> Senin şey almışlar.
Arkadaşlar kaç kaç?
Geç yazmışlar.
Tavsiye bilemedi.
Ben niye gösteriyorsun orada?
Ben ne mezunuyum? Vallahi göstermedim.
Yalan göstermedi vallahi.
Dur dur bekle, ben yazmadım.
Tamam, ne yazdı lan bu? Bir şey yazdı bu.
İlkokul mezunu. Dur dur. Yo yo, ilkokul diyorum bir de ya.
Oh. <laughs> Oh.
<laughs>
<laughs>
Üniversite mezunu.
Geç.
Sen de göster.
Ah.
Ben ne göstereyim?
Sosyal medya.
<laughs> Sosyal medya mezunuyum diyor. Lise terk arkadaşlar.
Kazanmadı üniversite dedi çünkü. Kaç?
Kimse bilemedi.
7-3.
Kaç kaçız?
Aa, bunlar beni hiç tanımamış ya.
Ya kaç kaçız?
Aa ben artık 3'e geçemem ki.
6-3.
7-3.
6-3.
Ne 6 3, ben 7'ydim. 7 8'de.
Ben hangi tarz giyinmeyi severim?
8 değil.
Yeni tarzım, yeni tarzım.
Bol oversize. Ne bakayım? <laughs>
Bol spor.
Eşofman mı? <laughs>
<laughs> Ya Polat, o ne oğlum, eşofman mont ya?
Ya hep bana gülüyorsun.
Tarz ya.
Sude bildi.
Montun altına
8-3.
6-7-3.
7, ben 7'yi geçtim, 8'di.
8-3.
8-3 oldu.
Artık kazanamam ki ben. 8-4, 8-5, 8-6.
İçecek olarak ne severim? Gösterme.
Vallahi ben yazmıştım, yemin ederim ki. Çay.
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 <laughs>
Çay.
Evet 9-4.
<laughs> Polat'ın Y'sine baksana, Y.
Aa, bana 9-4, 9-5 dedi.
Yetişemezsin Polat bu saatten sonra.
Hayır yetişirim. 9-5, 9-6. 9-4.
Polat şu an 9 4'ü.
Ben kaç kiloyum? Hadi bakalım.
Baba.
Bunu bilemeyeceksiniz.
56.
Göster.
52 kilodur baba.
Göster.
<laughs>
Sen göster.
50. Göstersene bir.
52 kilo.
52.
Ben kazandım.
9-5 oldu.
9-5. Arkadaşlar uçuyorum.
Yetişebilirsin bak. Bu 5 tane bilmen lazım.
Teknolojik baba.
Dışarıdan yemek söylesem ne söylerim? Dışarıdan yemek söylesem ne söylerim?
Ben hiçbir şey söylemiyorum ki.
Hadi yaz.
Tamam ya.
Buldum.
<laughs>
Ne?
Göster.
Evet.
Tamam.
Evet, tavuk döner.
Lahmacun. Ne?
Doğru söylüyor.
Ben kazandım.
9-6. Evet, döneri
Arkadaşlar
Sen göster.
seviyorum.
oradan diyor ki
Göstermiyorum. Ya kameradaki...
Sen lahmacun söylemiyor musun? Bak, içeride lahmacun var şu an.
Ben söylemedim, siz söylediniz. En sevdiğim araba tarzı.
baba
Oy. Kuş ya.
<laughs>
Göster.
Zip.
Jeep.
Yüksek.
Yüksek Jeep arkadaşlar.
Ben kazandım.
Ay yüksek de seviyorsun sen.
Ay Jeep, Jeep dedim ben oraya, ben ne yazdıysam oldu.
Arabalar yürüyor. <laughs> Kaç kaç?
Yüksek tamam da ne?
Kaç kaç?
9-7 oldu.
Şöyle yavaş yavaş.
Nerede 9 7?
Evet 9-7. İki tane daha bilirsen 9-9.
Evet. 9-7. Bak kaşınma.
En kızdığım şey. Heh.
Aa bunu ya baba bunu bilemeyen mi var? Yazdım.
Ya bırak Allah göster.
Yalan konuşmak.
Bana karşılık verilmesi.
Ben ne?
Çocuklarımın bana ya da eşimin bana karşılık vermesi.
<laughs>
Evet. <laughs> Arkadaşlar ablanız bana oradan nah yapıyor.
Kaç kaç 9-7 hala.
9-7. Polat iki tane kaldı. Bak yine kapışma. Yine kapışma.
Bir son bir tane soru kaldı.
Ben kaç yaşındayım?
Az önce.
Kaç doğumluyum vardı? Şimdi kaç yaşındayım?
Kaç yaşındasın?
Sen niye önleri yapıyorsun? Ben buradan
Hadi baba yap artık ya.
Tamam. Bakmasana. Oğlum 44 mü? Ne yapıyorsun oğlum?
44.
40.
40.
Ya ben babamdan ben 41 yazmıştım, babam sonra siliyordu.
Tamam gene yazabilirsin.
3 ay sonra yeni yaşına giriyor ama arkadaşlar.
17. Artık ben gidebilirim çünkü kazanamadım.
3 ay arkadaşlar.
Hayır bir daha uzuyor.
Arkadaşlar 3 ay sonra Kocaeli 41.
Hangi spor dalını severim?
Babama
Baba buna valla hayır dersen futbol.
Göster.
futbol uzuyor.
Futbol. Niye?
Uzuyorsan uzuyor dedim, bana ne?
Kaç kaç?
Bana ne?
Nasıl uzuyor? Tamam.
Bana.
Soruyorum.
Kaç kaç?
Sorularımız bitti. Ben soruyorum. Hangi takımlıyım?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Tamam.
Kaç kaç?
Tamam.
9-9. Teknolojik baba.
Teknolojik baba. Arkadaşlar.
Bitti mi?
Yine bu videoyu da Sudenaz kazandı.
Son bir tane soru olsun.
500 bin TL'si oldu.
Babamın en sevdiği telefon.
<laughs>
Hadi yazarım ya.
Evet.
<laughs> iPhone 14.
Arkadaşlar sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz. Çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Sadece bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Çünkü bizim tek eksiğimiz bildirimler arkadaşlar. Bildirimleri açsanız daha etkili, daha videolar çekeceğiz. Başka yerlere gidip videolar çekeriz sizler için. Şu bildirimleri bir açayım be arkadaşlar be. 1 milyon kişiden sadece 50 bin kişi açmış. Yani şu böyle 150-200 bin kişi açsa var ya süper olur. Kendinize iyi bakın. Fenomen Ailesi kanalı olarak sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.